Herkese merhaba arkadaşlar, Bi'Haber kanalıma hoş geldiniz. Sahte gelin Derya Akkuş serbest bırakıldı. Olayla ilgili çok ilginç gelişmeler yaşandı. Haberimizin detayına geçmeden önce, videoyu beğenip kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Yaklaşık 40 gündür süre gelen sahte gelin vakasında Melisa'nın itirafları ve mağdurların ihbarları üzerine tam 10 milyon TL'yi aşkın dolandırılma dosyası açılmıştı. Çetenin birçok üyesi gözaltına alındı ve adliyeye sevk edildi. Hepimiz tüm bu yakalananların çok ağır cezalar almasını beklerken, sahte gelin Derya Akkuş adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı. Olayla ilgili, Melisa'nın da etkin pişmanlıktan yararlanmasının da üstüne basan Didem Arslan Yılmaz, gerçekten bu kadar tepkiye rağmen ne düşünüyor anlamak çok zor. Ayrıca tam röportaj sırasında, ben 6 ay yatıp çıkacağım, diyen sahte gelin, neye güveniyor ve nasıl böyle konuşabiliyor, bu da çok enteresan bir cümle. Umarım adalet tecelli eder ve hepsi tüm dosyalardan ayrı ayrı ceza alarak bir daha böyle işe kalkışmayacak ve emsal olmayacak şekilde gereken cezaları alırlar. Sizler bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz arkadaşlar? Aşağıda bulunan yorum kısmında benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın.